Herkese merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte Bay Pacık oynayacağız. Hadi başlayalım. Bay Pek, Bay Pek galiba ya da Bay Pacık. Öyle okunuyor galiba. Krok. İlkten bir başlayalım. Brawl Stars. <laughs> Anladım. Aa, tank. Türk polisi sandım seni. Arkadaşlar bu oyunu yüklemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ama yaşı küçük kardeşlerimiz indirmesin. Oo, araba ne güzel ters döndü. Bam diye sana da vurayım şu şekil. Bam. Çok güzel gidiyoruz. Bam. Bam. Bam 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 bam. Çok iyi. Bunu ateş edemiyoruz. Bir dakika. <laughs> Ne oldu? Benden kaçışınız yok. Ne oldu? Benden kaçışınız yok. Benden kaçışınız yok. Oo, baya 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 iyi. Evet, kazandık. 3 yıldızımızı da aldık. No. No thanks. Continue diyerek ikinci bölüme geçelim. Yarış galiba, aynen. Doğru bildim, yarış. Evet, bas gaza. Ortadan ortadan çakallık yaparak gidiyorum. Ondan sonra ölüyorum bakın. Adamlar beni döndürüyor böyle ortada. Döndüremiyor ortada. Çünkü ortadan kaçtım. Çık bakayım. Birinciliği benim almam lazım. Allah! Tamam, buradan da böyle gidelim. Şununla hayır hayır hayır. İn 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 kaç, in kaç. Çık şuradan. Hadi ya. Ya sanki şuraya bomba atmalık. Herkes öbür dünyada. <laughs> Ay. Hep Brawl Stars Minecraft. Hep Brawl Stars Minecraft. Birazcık da değişik bir oyun çekeyim dedim. You won. 3 yıldızı buradan da aldık. İlk defa birinci oldum. No. Hayır. Buna basarsam. Ha, continue. Ya reklamlar. Zil çaldı. Evet, hala açılmadı. <laughs> Ya oyundan attı beni. Oyuna tekrardan giriyorum. Yine karanlık bir yer. Of of of. Çık şuradan. Hı. Like a boss yazıyor arkadaşlar. Altta bakın. Like a boss. Oyun açıldı. Hele şükür. Multiplayer. Aa. Multiplayer oyun. Ay, Hitman mı? Hitman'a girelim. Yarışa girelim hadi bakayım. Sprint. Taksilerle yarışıyoruz. Sprint. Ortadan yine basalım. GTA 5'e benzer çok yakın bir oyun. Bakın istediğim gibi böyle yapabilirim ortada. Kimse beni düşüremiyor böyle. Bakın. <laughs> Bakar mısınız? Ben onları düşürüyorum hep. Buradan da hani şöyle çok güzel. Sen ya minigun sıkıyorlar kaç tane. Ay minigun değilmiş o. Piston. Hayır polis ya. Arkadaşlar bu seri olarak gelebilir. Gelecek yani. Kaç. Ver taksi ver. <laughs> Adamdan araba çaldım. Evet. İlk defa ben şu mermi tuşuna bastım. Oh. İkinci oldum, iyi. Bence iyi. 2 yıldız aldım. Ya yine reklam. Evet geldim. Continue diyelim. Piston Knife. Değişik bir isimli Gang Forever. Oo, bayağı uzaktaydık. Aa, tipimize bakın. <laughs> Bıyıklı bir adamız.
Polis değil misin? Sıkıyorum.
It's an emergency.
Kaç.
I need your car.
Uuu. O polis arabası daha hızlıymış. İlk defa gördüm arkadaşlar bu arada. Aha, Lamborghini. Bak hayır.
This is my car now.
Bakın. Evet, uçuyoruz mu? Oo, çok güzel uçtuk. Büyük bir hızla tekrardan uçma vakti. Gidiyoruz. Gitti. Oo! Kaç. Ölüyorduk. Yavuz ben de uçtum ya. Çok güzel uçtum. Git bakayım seni kafasız. <laughs> Ya tek atarım böyle işte. Shotgun bulmuştum arkadaşlar size göstermeden. Aa, şurada da silah. Aa, minigun. Arkadaşlar bakın haritada gösteriyor şu yeşil noktaları görüyor musunuz? Orada işte şeyler var. Silahlar. O ne? Bombaymış. Bomba. Bomba. Bak bomba değil. Bomba. Baba. Bomba. Burada da varmış. Birazcık. Oo. Aa, bu ne? Bir dakika. Bu ne? O. Bayağı iyi. Aa, Lamborghini bir tane daha. Büyük bir uçuş yapmam lazım Lamborghini.
Nice car. I'll take it.
Evet, gidiyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer video ben siz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.